Hoş geldiniz. Şu an Erangel semalarından hareket etmek halindeyiz. Uçağımızda iki adet çıkış kapısı bulunmaktadır. Lütfen paraşütlerinizi açmayı unutmayınız diye güzel bir konuşmayla sonlandırıyorum.
Sen R diyorsun ama.
V, V. Oo.
Aha.
İki kişi düştü oradan.
O çok sıkıntılı abi.
Oyun alanına düşen var hayallerden.
Çok sıkıntılı.
Diğeri suyun içinde, suyun içinde çok sıkıntılı.
Öldü.
Direkt vurdular abi onu da.
Börüler çıktı.
Nerede R S'ler abi? Ben R S'leri göremedim.
O majorlar geldi.
Altında atak.
Oo.
Altında atak yok.
Bitirdiler.
Orayı diye düşünüyorum. Reis'lere bakıyorum. Reisler major, majorların tarafını kesiyor. Görüyorlar mı oradan? Bak abi oraya. Bu tarafa bakıyor.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Oo.
Oo, Fenerler ne yaptı burada?
Aman tanrım. Aman tanrım.
Abi. Beyler çok güzel puan aldı burada.
Ama majorlardan bir kişi düştü ve bastı orayı.
Ragelerle S P'ler çatışıyor. Majorlardan iki kişi düşmüş kankam. Oo, bir kişi aldı oradan ama.
Aa, yetişemediler ya.
Aynen, bir kişi aldı. Aynen oynuyorlar şu an.
Sana vallahi çok mükemmel oynuyorlar abi. Sevdim bu takımı. Sergen, Hakan. Mantıklı oynuyorlar baksana yani. Böyle çembere alıyorlar.
Aynen, şu an mantıklı bir şekilde oynuyorlar.
Kim sıkıyor şu an? Ben kime döneceğimi bilmiyorum. İnan arkadaşlar baya bir sıkıştılar. R, R S takımı. Baya bir- Kimse seyfe gitmiyor lan. F N'ler. Bari siz gidin kankiler. Boş verin, çatışmayın. Kaçın şu an.
R K T'ler bırakmaz ki ne.
İşte oraya almaya çalışsınlar yani. Seyfi almak çalışmak önemli.
Yani seyfe, seyfi, seyfi almaya çalışıyorlar.
Oo ama R S'lerin yeri de ya öyle böyle değil yani.
Bir takım.
Bu maç eğer gerçekten R S'ler iyiyseler bu maç abi onların.
Her tarafı görüyor.
K S R'lerden birine sokuyor. K S R'lerden birini aldı R S'ler.
K S'yi düşürdü.
F N'lerin çıkması lazım abi oradan. O takımlarla uğraşmadan çıkması lazım oradan.
Toriler ne yaptı acaba kanka? Çok sıkışmışlardı. Toriler gidiyor.
Oo, V K T'lerden iki kişi düşürdüler bu arada F N'ler.
B N'ler düştü. Bittiler herhalde. Abi başka çareniz yok.
Halit düşecek. Halit düştü.
Başka çareniz yok arkadaşlar. Önceden gideceksin. Bitti F N'ler.
Bence de gitmeniz lazım. Keşke oradan iki killinizi çekebilseydiniz.
Toriler girmeye çalışıyor.
Toriler girebilir bu arada. R S'lerini alırsa girebilir bu arada.
Hamit görür mü onları? Hamit duydu kanka.
Ahmet görebilir, duyabilir. Çıkabilir mi oradan? Çıkamadılar.
Ama hayır hayır. Aa duydu. Duydu duydu.
Çıkamazlar yine.
Abi çok sıkıntılı bir yer ya.
Tam o köşede kaldılar.
Tüh. Safe'teler mi?
Şu an onlarla kaldı. O aynen R S'ler ve ham R S'lerle şeyler kaldı.
Safe'teler mi? Abi ya.
Toriler bomba çekti. Çok sıkıntıya soktular ya.
Aa atlıyor üzerine.
Bo
<laughs> Ne yaptı o?
Kilini al, kilini al, kilini al, kilini al.
Lan. He son kalmışlar.
Son, son. İki kişi takım kaldı işte.
Helal olsun valla. Ama V K T takımı, F N takımı, Tori takımı, R S takımı. Çok iyiydi ya. Baksana. dört on puan var. Sadece leş puanı birinci bir puan, e, birinci takımın. Tori takımı dört yedi yedi de sıralama puanı, on dört puanı, R S'lerin yirmi puanı, R W takımının altı puanı var. Sadece sıralama puanını söylüyorum. V K T'nin puanı fazla. on on dört puan. Onlarla Tori'lerin puanı aynı bu arada. dört, dördüncü olmuşlar ama ikinciyle aynı puana sahipler. Pardon, sadece leş puanı ile aynı puana sahipler. Bir de dört, Memo dördüncü sıra kaç puan veriyordu?
Dördüncü sıra bilmiyorum ki.
bir on veriyor.
Evet.
bir on veriyor. iki yedi yedi üç altı dört beş beş on dokuz neredeyse birinci gibiler ha V K T'ler. Birinciyle aralarında bir puan var. on dokuz puanları var. P N'lerin eee, on on üç puanları, beşinci olmuşlar. dört puan da oradan on yedi. Baya iyi. Leşten çok iyi yani. Leş puanı çok iyi.
Aynen.
Diğer takımlara bakayım böyle. Yüksek leşe sahip. R S takımı başarılar ve tebrikler. Arkadaşlar çok iyiydiniz. Yeriniz de çok iyiydi ya. Harbiden yeriniz iyiydi. Oo. Pekado var ya baya karışık.
Pekado atlanır mı ya? Gözünüzü seveyim. Loot yok orada. Baksana loot yapmıyorlar kanka, çatışıyorlar. Arkadaşlar loot yapın ya. Canınızı yerim he. Kilometre öldü. Ve S P takımı güzel arkaladı. Çok güzel arkaladı. Bir takımından son bir ve öldüler.
Böyle takımı öldü mü?
S P takımı bayağı bir çembere aldı onları.
Rubilerden birine Freşler. Şu an P K'da çatışıyor galiba. Yok. P K'da değil mi orası?
Evet.
Ru
Kanka
Oha, Ruby güzel aldı bu arada orayı.
aldı orayı ama tek kaldı.
R S basıyor abi ama F N'ye öyle basılacak bir takım değil ya.
Bence de.
Düşürdü. Güzel oynuyorlar şu an. Oo, iki düştü F N'lerden. üç düştü. F N'leri bitirdiler R S'ler.
Neler bitirdi, bir kayıp verdi. Kanka.
He.
Bak R S takımı düşürdü. Aha.
R S birler bir düştü bu arada.
Oo.
Uçları düşürüyorlar F T'ler.
İşi zor ya.
Oha.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Helal olsun abi. Bir de arkadaş mobil biliyor musun?
Toriler de geldi.
Buraya bastı burayı. R S takımını mı bastı?
Evet. R S takımı kaldı arada kanka.
Ha, R S takımı Tori Fizi aldı oradan.
R S takımı kaç kişi kaldı bu arada? İki mi?
İki. Şu an iki kişi.
Ya ama güzel oynuyorlar gerçekten.
Yeri iyi ama şu an avantaj olarak kullanabilir.
Alabilirler kanka.
Ama bir uyanık var altlarında kanka.
Ama Reis takımı da var aşağıda.
Oo, Reis takımıyla Tori bir takımı birbirini yiyecek.
Bay İsmail geliyor yine.
Helal la, helal la. R S U N K. Adam. Abi ben bu adamı çok beğendim ya. U N S. Kanka görüyor musun U N K? Ne kadar seri.
Aynen. Kaskı da yok.
Mermi yemiyor.
R S
E İnşallah
Kaskı da yok bir de ha.
Ahmet düştü kanka.
çok iyisin kanka. Ama a- arkadaşı düştü ya. Aklı orada şu an. Sıkıştı orada ya. Tori.
Geldiler Toriler. Toriler oradan iki kişi çıkarttı.
R S e, helal olsun size. Gerçekten çok iyisiniz. Toriler ve Rage'ler çatışacak.
Toriler Reisler çıkaracak mı? Reisler çok açık kaldı orada. Alana gidiyorlar kankam herhalde. Aynen alana oynuyorlar şu an. on saniye alan.
Şöyle bir tepeden bir bakayım ne yapıyorlar. V K T takımı var. Tori. FaZe var. Tori'nin takımı. Ve e, Race'ler sağdan geliyor. V K T takımı Tori'nin önünü kesmiş. Burada bunlar var. Diğer tarafta.
Güzelden böyle düşmüş.
Şimdi Tori'yi açabiliriz kanka. O Sepe Kiraz tek kalmış ama o birini öldürdü kanka.
Ne yapıyor burada? Oo, birini aldı.
Aa, Face takımı geldi. İşte arkalama olayı oluyor kanka burada da.
Alan daha küçüldü kanka.
Face takımı o F on sekizden bir kişi kaldı. Face takımı da geliyor.
Son V K T takıyor.
Face takımı alana giriyor. Toriler alanda mı? V K T. Bu arada V K T boş bir takım değil. Kötü.
Reisler Torilere tutuyor bu arada.
Ama Range'ler safe'e giremedi kanka. Onlar iyi ama
Niye giremediler? Girebilirlerdi aslında çok rahat.
girdiler de şu an. Toriler bırakır mı ki? Oo, Tori'yi düşürdüler. Bomba geldi Torilere.
Tutamazsın. Tutamazsın. Oo, Reis, Reislerden şu an bir kişi
Blaze. Aa, başkası aldı Torijin'i. Biri düşürdü.
Torijin'e başkası tuttu. Şu an Torijin'de abi V K T, V K T Sergen ne yapıyor orada? V K T Sergen kaç kilo aldı burada?
Kanka sürekli alıyor. O da çok ve dedim ya V K T takımı boş bir takım değil. Bak bak bak. Ama arkalarından arka abi arkalandılar işte.
Oo, Fazla orada takım aldı şu an.
Base takımı arkaladı onları. Torilerden iki kaldı.
Tori iki.
Rage'lerden bir kişi kaldı. V K, V K T e, olayı değiştirdi ya.
Kaldırabilir aynen.
V K T'ler çok fena orada olayı değiştirdi yani.
Olayı üç takım mı kaldı kanka? Evet.
Kaç takım kaldı?
Race, Race, e, FaZe ve Tori.
Oo, Reis Reis.
FaZe takımı iyi bir yer aldı.
on puanı var.
FaZe takımı çok iyi bir yer aldı bu arada.
Bana hepsi.
Puanları da iyi kanka. dört, sekiz, on.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi kanka? B K T'ler arkalanmasaydı oyunu alırlardı. Yerlerine baksana.
Aynen.
Aynen öyle.
Bir bakayım Tori ileride A V M var mı? Var. A V M kaderi değiştirebilir mi? E, değiştirebilir bence. Girer her türlü seyfe. Ama şu an e, Race, Race bekliyor.
Fazeler şu an salmıyor orada. Salmıyor. Fazeler salmaz büyük ihtimal. İki kişiler. İkisinde dörder leş var. Takımında komple on leş var bu arada.
Bak Tori'ler Race ve e, FaZe, Feyzer ikisiyle oynuyor. Bakalım ne olacak.
Bomba geldi şu an.
İyi attı da olmadı ama.
Şu an üç takım kaldı. Alan hangi takımda?
Bombayı.
Fazelerde alan.
Race değil mi? Faze.
Fazelerde. Feyzlerde.
Bombayı yedi mi? Abi çok iyi bomba atıyor ya bu Tori. Yer mi Molotov'u? <coughs> Hadi be.
Toriler girdi buraya. Toriler aldı bu maçı.
Toriler aldı.
Helal. O Faze'nin sağa gitmesiyle Toriler girdi oraya abi.
Toriler aldı.
Keşke ikimiz de etmiş orada.
Tebrikler.
Tebrikler.
dört leş puanı var Torilerin. E, Feyzler'in on bir leş puanı var. Leş puanı, sıralama puanı ayrı arkadaşlar. E, Race'lerin dokuz, dokuz mu?
dokuzda Racelerin var. Evet.
on bir, on bir. dokuz la ne on bir? Pardon.
Nasıl on bir gördüm ben de bakıyorum bir daha kendimde.
Ben de iki defa mı dört okudum kanka?
Kendimden şüphe duydum. <laughs>
B K T on leş puanı var.
onda onların.
F on sekizden bir leş puanı var. beş, altı S'lerim var. sekiz R S. R S takımı gerçekten çok iyi oynadılar. P K D'dan sağ çıktılar. dört takım vardı P K D'da. B T E takımının da leş puanı iyi. Gerçekten tebrik ederiz Tori takımını. Helal olsun.